Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir ayrı mutfak villa tanıtmaya geldim. İnönü Bulvarı'na ikinci parsel merkezi konumdayız. dört yüz otuz metre arsa üzerinde kurulu üç tane villamız var burada. iki tanesi üç artı bir ayrı mutfak, bir tanesi beş artı bir açık mutfak. Açık mutfak olan beş artı birin tanıtımını yaptık. Videolarda yine var, kanalımızdaki videolardan izleyebilirsiniz. Onun fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L. Villanın içinden başladık. Dışarıda çok fazla bir rüzgar var arkadaşlar. Ama kameraman arkadaşımız size bahçe turunu yaptıracak. İstersen bir bahçe turundan başlayalım. Sonra iç detaylarına tekrardan gelelim. Ayrıca arkadaşımız dışarıyı sizlere gezdirirken ben de sizlere açıklamasını yapacağım. Ayrı bir girişimiz var. Tamamen müstakil bir girişimiz. Ayrıca müstakil bir bahçemiz var. İsterseniz yan taraftaki villayla aramızda olan duvarı tamamen çim çitle yükseltip daha izole bir hale getirebilirsiniz. Ön bahçemizde güzel bir veranda alanımız var. Ayrıca bir ekilebilir peyzaj alanımız var. Dış cephe renklerimiz zaten şu anda görüyorsunuz. Dış cephe renklerimiz antrasit, gri ve beyaz renkler kullanılmış. Birinci kata kadar mermer görünümlü seramiklerle yükseltilmiş. Tekrardan iç kısma geldiğimizde hemen sol tarafımızda ayrı mutfağımız, sağ tarafımızda salon alanı, arkamda da bir misafir lavabomuz var. Salon alanından başlayalım. Güzel bir metrekarede salon alanımız var burada. Yerlerde e, gri'nin koyu tonları, siyahlara, siyah tonuna kaçan bir e, altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Tavan aydınlatmamız gün ışığı ve beyaz, ortada bir mavi apliğimiz var. Televizyon tesisatı bu şekilde. Ön tarafa veranda alanına da çıkan bir sürgülü kapımız var burada. Buradan da bir veranda alanını gösterirsem daha sonra mutfak alanına doğru geçelim. Her odamızda kat kalorifer sistemi kurulu arkadaşlar. Fiyatı iki milyon beş yüz bin T L. Gerçekten siz de araştırıyorsunuzdur. Fiyatları çok iyi. Çok iyi bir fiyata satılıyor şu anda iki milyon beş yüz bin T L. Eğer bir villa alma niyetiniz varsa Didim'den, özellikle merkezi konum istiyorsanız burayı kaçırmayın. Mutfağa geçmeden misafir lavabomuzu gösterelim. Gök mavisi renklerinde seramikler kullanılmış. Mutfağa geldiğimizde tamamen ayrı, izole bir mutfağımız var burada. Ee, beyaz mutfak dolaplarımız ve ayrıca beyaz granitimiz var. Bir havalandırma penceremiz var. Kat kalorifer sistemi kurulu. Ayrıca mutfak dolaplarının arasında yine e, kahverengi tonlarında seramikler kullanılmış. Üst kata doğru çıkalım. Toplamda üç artı bir bir villamız var demiştim burada. Üst kata çıkarken merdivenlerde E, gri ve krem renklerinde mermerler kullanılmış. Odalarda yerlerimiz laminant, e, koridorda yine seramikler kullanılmış. Ayrıca merdiven etraflarında spot gün ışığı aydınlatmalarımız var. Bu katta iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. E, banyo lavabodan başlayalım. Büyük bir banyo lavabomuz var burada arkadaşlar. Lavaboda kat kalorifer sistemimiz var. Ayrıca yerlerde ve duvarlarda altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış güzel bir banyomuz var. Gelelim ilk yatak odamıza. Bu yatak odamızda çift kişilik bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Metrekare olarak büyük. Yatak başlığı bu tarafta tasarlanmış. Buraya televizyon tesisatımız çekilmiş. Kat kalorifer sistemimiz çekilmiş. Yerler laminat, aydınlatmalarımız yine gün ışığı ve beyaz. Burada bir de sadece bu yatak odasına özel bir balkonumuz var. Yine yerler e, gri renklerinde altmışa yüz yirmi seramikler. Ön taraftaki veranda alanına bakıyor. Buradan bahçeyi daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca cam ve alüminyum korkuluklarımız var. Diğer yatak odamıza doğru geçelim. Ayrıca burada bir penceremiz daha var. Ana yola ikinci parseldeyiz demiştim. Merkezi konumdayız. beş artı birin çok güzel bir deniz manzarası var. üç artı birin de güzel bir doğa manzarası var. Teras alanından zaten bunu göstereceğim sizlere. Diğer yatak odamızdayız. Bu, burası da metrekare olarak güzel. İki kişilik bir yatak odası olarak kullanılabilir. Yine dediğim gibi yatak başlığı bu tarafta kat kalorifer sistemimiz var. Aydınlatmamız gün ışığı ve beyaz. İdeal bir büyüklükte arkadaşlar. Küçük yatak odası bu villada yok. Yani büyük metrekarelere sahip yatak odaları istiyorsanız bu villa tercih etmeniz gereken villalardan bir tanesi. Ayrıca bu antre alanında bir e, çamaşır odası, küçük bir çamaşır odası olarak tasarlayabileceğiniz bir yer var. Antre alanı uzun, güzel bir antre alanımız var burada. Burada çamaşır makinesi, termosifon tesisatımız var. Siz isterseniz burayı bir kabinle kapatıp tamamen çamaşır odası haline getirebilirsiniz. Güzel bir alanınız olacaktır burada. Burada bir de ortak kullanım bir, bir banyo lavabomuz var. Ee, aşağıdaki banyo lavaboyla yine aynı tasarımlara sahip. Gelelim bu evdeki son yatak odasına ve teras alanına. Bu yatak odası da büyük bir metrekarede. Çatıdan dolayı bir eğim var, imar durumundan dolayı ama en düşük noktası şu an benim olduğum nokta. Bu bile yüksek. Aydınlatmalarımız sadece spot, beyaz, kat kalorifer sistemimiz var. Televizyon tesisatımız var. Ayrıca bir de terasa çıkan sürgülü kapımız var. Dışarıda çok fazla bir rüzgar var. Bu şekilde göstereceğim. Ayrıca dışarıda bir e, doğa manzarasını da gösterirsen. Merkezi bir konumdayız arkadaşlar. Dolmuş güzergahına dediğim gibi aramızda bir parsel, sadece bir otuz metre civarlarında bir mesafe var.
Oradan da bir deniz manzarası var. Tabii ki beş artı birin deniz manzarası daha güzel. Ama buradan da bir deniz manzaramız tabii ki var. Ama burada öncelik tabii ki doğa manzaramız. Rüzgar olduğu için dışarıya çıkamadım, kusura bakmayın. Tekrardan bir özet geçelim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. üç artı bir ayrı mutfak villa tanıttım. dört yüz otuz metre arsa üzerine kurulu üç tane villamız var demiştim. Fiyatı iki milyon beş yüz bin T L. beş artı bir villamızın fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L. Onun da videosu yine kanalımızda var. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkezi bir konumdayız. Dolmuş güzergahına yakınız. Süpermarketlere, belediyeye yakın bir konumdayız. Daha detaylı bir bilgiye sahip olmak isterseniz veya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.